Uyanın. Kızlar uyanın. Günaydın Mary. Ne güzel uyumuşum. Bugün beni kimse uyandırmadı. Zalina sabahın erken saatlerinde çığlık atmadı.
Günaydın Diana.
Günaydın kızlar. Kızlar bugün korkunçsunuz.
Uyandılar. Of çocuklar, kızların bu hale gelmesinden biraz utanıyorum. Ben de insan olduğum için çok utanıyorum. Nastya öğrendiğinde bana ne diyecek?
Sakin olun. Kızlar neye bulaştığını biliyorlardı. Peki onlara günaydın diyebilir miyiz?
5 dakika bekleyelim, bırakalım yeni görünümlerine alışsınlar. Of, kendimden nefret ediyorum. Keşke zombi olarak kalsaydım.
Nastya bana bir ayna ver. Ben bakmayacağım bile. Ah kızlar, bu hayatımdaki en korkunç manzara.
Bir bakayım. Çok çirkinim.
Kızlar, bazı artıları da var. Artık erkek arkadaşlarımız gibiyiz.
Evet, bir de aynada kendine bak.
Yani evet, pek iyi değil ama artık Zek gibiyim. Kızlar ne yaptınız siz? Oturup yüzlerinizin kararıp maviye dönmesini izliyorum. Bu yüzden dün bizi vazgeçirmen gerekiyordu. Neden bize şişe çevirmece oyunundan vazgeçirmedin?
Tamam, bunun faydası yok.
Nastya, parfümümü ver. En azından güzel kokmak istiyorum.
Bana da kolyemi ver. En azından biraz daha şık olmak istiyorum.
Kızlar, suçu bana atmayın. Dün şişe çevirmece oynuyordunuz. Gülüp öpüşüp sarılıyordunuz. Şimdi ne oldu? Mary'nin suçu mu bu? Mary, haklısın. Bu senin suçun değil. Burada suçlu biziz. Çocuklar.
Çocuklar, kızlar bizi çağırıyor. Of, Nastya ile böyle konuşacağım. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Seni seviyorsa seni bırakmaz. Çocuklar, gidelim. Kızlar, sevgilileriniz geliyor.
Knopo merhaba, harika görünüyorsun. Merhaba kızlar. Selam.
Evet kızlar, merhaba. Zombi topluluğumuza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Acaba şimdi böyle bir yüzle çalışmaya nasıl gideceğiz? Evet, tüm krevini korkutacağız.
Bunun makyaj olduğunu söyleriz.
Tabii ki. Kimse bize inanmaz. Tabii ki kimse inanmayacak. Çocuklar, arkadaşlarıma ne yaptınız? Şşş, bağırma. Bizim evimizdesin.
Kızlar ama artık bizim gibisiniz. Artık kimse bize dokunamaz. Evet kızlar, kimse sizi rahatsız etmeyecek.
Zip nerede? Zek, neden yüzünü kapatıyorsun?
Sivilcen mi çıktı?
Zip yiyecek almaya gitti. Evet, size lezzetli bir şeyler almaya karar verdi. Nastya, bugün kötü görünüyorum. Bugün beni görmesen daha iyi.
Ne?
Of Zek, kız gibi davranma. Yüzünü şu tepsiyle kapatmayı bırak. Kızlar, burada ne kadar kalabilirim bilmiyorum ama şimdiden bıktım. Git o zaman. Sen bizden değilsin. Gitmek istediğimde gideceğim. Şu an arkadaşlarımla birlikteyim. Ah kızlar, markete gidip kendimize solgun tenimize uygun bir makyaj malzemeleri almamız gerekecek. Sadece 200 faktör güneş kremi kullanabileceğimizin farkında mısınız?
Evet, yoksa cildimiz yanar.
Of, günlüğüme biraz değiştiğimi yazmam gerekiyor. Sevgili günlük, tamamen değiştim. Artık solgun ve korkutucu bir cildim var. Umarım annem beni olduğum gibi kabul eder.
Bu kızlar beni şok ediyor. Çok panikliyorlar. Sakinleşin artık.
Ölü birinin cildiyle uyansam ben de paniklerdim.
Kızlara ve yeni yüzlerine hakaret etmeye gerek yok.
Of Sakat, beni böyle seviyor musun?
Çok. Knopa.
Peki sen Zup?
Knopa çok güzelsin.
Of, Zik nerede? Doğru, markete gitti. Zek, beni öpmek ister misin? Kendimi özgüvensiz hissediyorum.
Nastya, bugün öpücükler olmadan yapalım.
Şu tahtanın arkasına saklanmayı bırak. Ne oldu sana? Farklısın. İnsan olmuşsun. Zip nerede? Onu görmek istiyorum.
Zip iyi, o da hala bir zombi.
Hayır Zek, bu adil değil. Sırf senin için zombi oldum. Kızlar, şimdi ne yapacağım?
Nastya merak etme. Seninle çıkacağım, bu evde yaşayacağım. Seni seveceğim.
Boş laflar. Göreceksin Nastya. Seni terk edecek ve yeni normal bir kıza aşık olacak. Durun çocuklar. Belki de bunu bilerek ayarladınız. Yani kızlar ve ben zombi olalım ve siz de normal insanlar olun diye mi?
Of, bu çok kötü.
Hayır. Kızlar, Zek şanslıydı. Sıradan bir insan oldu ve Nastya bir zombi oldu. Biz de normal çocuklar olmak istedik. Ama siz zombi oldunuz ve biz de zombi olarak kaldık.
Tamam.
Aa, kızlar çok güzelsiniz. Size lezzetli atıştırmalıklar getirdim.
Zip, onları mutfağa götür. Tamam kızlar, görünüşünüze hayran olmayı bırakın. Masayı kurmamız gerekiyor. Yemek vakti. Yemek mi? Umurumda değil. Çünkü Zek insan oldu. Hadi Nastya.
O seni seviyor biliyorsun.
Tımarhane.
Mısır gevreği aldın mı?
Evet maskot, kızlar nerede? Bilmiyorum çocuklar. Geleceklerini söylediler. Çalışmayı asla kaçırmazlar. Belki de çocuklar onları bırakmadı. Hayır, kızlar kimseyi dinlemez. Neden gidip onları aramıyoruz? Hayır hayır hayır. Kesinlikle oraya gitmenize gerek yok. Çünkü kızlar çalışmaya gelecektir. Kızları 15 dakika daha bekleyelim. Eğer ortaya çıkmazlarsa antrenmana başlayacağız. Çok umutlanmıştım. Kolonya sürdüm. Bir şeyler olmuş olmalı. Gelmemelerinin bir nedeni vardır. Gelecekler. Önemli olan inanmak. Kızlar gelecek.
Merhaba, tavşanlar nerede?
Yeni mi gittiler? Onlarla konuşmaya geldik.
Kurbağalar, burada ne yapıyorsunuz? Tavşanlar burada değil. Kızlar bugün gelmedi.
Onları bir yerde saklıyorsunuz değil mi?
Merak etmeyin, onlarla kavga etmeyeceğiz. Sadece onları başka bir yerde çalışma yapmaları gerektiğini söyleyeceğiz.
Bakın kurbağalar, kızları rahat bırakın. Gerçekten kurbağalar istedikleri yerde çalışma yaparlar. Kimsenin iznini almasına gerek yok. Duydunuz mu? Dışarı çıkın.
Basketbolcular çok kabasınız.
Hiç centilmen değilsiniz. Odun gibisiniz.
Neyse ki siz akıllı ve kibarsınız. 5 dakika oldu. 10 dakika daha bekleyip antrenmanımıza başlıyoruz. Bugün her müşterimiz bir çıkartma alıyor.
Pembe mi mavi mi?
Hayır çocuklar, bir çıkartmaya ihtiyacım yok.
Ah Thomas, selam.
Ne haber? Nasılsın?
Güzel hava değil mi? Ne içiyorsun?
Merhaba, ne içmek istersiniz?
Bu arada Thomas limonata içiyor.
Siz de ister misiniz?
Evet, pizza ve ice. Bize 2 limonata yapın.
Sanırım Thomas bize içecek ısmarlayacak değil mi?
Onlara 2 limonata yapın.
Thomas, dünkü mağara turu nasıldı?
Çığlık atıyordun. Bir yarasadan mı korktun?
Kimseden korkmadım. Sadece kaygandı. Ayağımı burktum.
Ah, tamam.
Yardım için bizi çağırabilirdin.
Biz can kurtaran sayılırız.
Herkesi acil durumlarda kurtarıyoruz. Kızlar.
Teşekkürler Pizza ve Ice.
Pizza ve Ice.
Fareler beni şaşırtıyor. Thomas'a asılıyorlar. Acaba Karina bunu görürse ne olacak?
Ve Karina da geliyor.
Thomas. Thomas.
Thomas meşgul.
Thomas'ı daha yakında tutmalısın Karina.
Bak Karina, Thomas onlara limonata ısmarlıyor.
<laughs> Thomas çok havalısın. Bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyorduk.
İstersen odamıza gelip bizimle bir korku filmi izleyebilirsin.
Fareler neler oluyor?
Thomas sizin arkadaşınız değil. Thomas'ın kiminle arkadaş olduğuna sen karar vermiyorsun.
Thomas'la arkadaş olduk bile. Değil mi Thomas?
Evet, onlar eğlenceli kızlar, arkadaşız.
Bu kızlara bulaşmak istemezsin.
Evet Thomas, seni anlıyoruz.
Karina çok değişti.
Kızlar, Thomas limonatalar için para ödemedi.
Siz ödemelisiniz.
Yarın.
Nakit paramız yok.
Tamam Dima, planımız bu. Kostya, başaracağımızı sanmıyorum. Başaracağız. Gece zombiler uykuya daldıklarında. Zombiler geceleri uyumuyor. Tamam. Akşam yemeği, öğle yemeği veya kahvaltı yapacakları zaman arabamızı alacağız ve bu yoldan evimize gidiyoruz. Sonra ne olacak? Arabamızı alacağız, evimizin önüne park edeceğiz ve zombiler onu görüp alacaklar. Arabayı yapraklarla ve dallarla örteceğiz. Böylece göremeyecekler. Kostya harika. Binemediğimiz arabayı ne yapacağız? Dima, iyi misin sen? Geceleri ışıklar kapalıyken araba kullanacağız. Böylece kimse bizi göremeyecek. Evet. Tamam, bu gece gideceğiz. Evet, hadi. Senin için geri geleceğim bebeğim.
Her neyse kızlar, bu makyaj paleti işe yaramadı. Soluk tenim herhangi bir tonla gizlenemiyor.
Ne yapacağız peki? Grevine böyle mi gideceğiz?
Hayır kızlar, çok fazla çığlık olacak. Herkes korkacak. Kızlar, başka yolu yok. Bugün çalışmamız var. Evet kızlar, bir şey yaptık. Ve olan oldu. Öyleyse bugün çalışmayı atlayacağız. Sizinle yeni barıştım ve çalışmayı düşünmeye başladım ve şimdiden çalışmaya atlıyorum. Üzgünüm Mary ama düşünmemiz gerekiyor.
Oraya gelip herkesi şok edemeyiz.
Of kızlar, annem görüntülü arayacak. Onunla nasıl konuşacağım? Ama beni en çok şaşırtan şey Zek'in insan olması. Bu çok yanlış. Tamam kızlar, bana hatırlatmayın. Kendimi kötü hissediyorum. Zek artık insan. O yakışıklı ve ben çirkinim. Tamam kızlar, zombiler olarak da güzeliz. Korkutucu olamayız çünkü tavşanlarız.
Tavşanlarız.
Evet çocuklar, tebrikler. Artık kız arkadaşlarınız zombi.
Beni de mi tebrik ettin? Knopa ile olmamı kabullendin mi?
Ben kardeşlerimi tebrik ettim. Knopa ile birlikte olmayacaksın.
Buna ne dersiniz? Hala kardeşiniz miyim? Sen her zaman benim kardeşimsin. İnsan ya da zombi. Siz ne diyorsunuz? Zip, Zarina, Zeket. Umurumda değil. Zek'le akraba değilim.
Zek, endişelenme. Seni tekrar zombi yapmaya çalışacağız.
Gerçekten mi? Ama nasıl?
Bizim gibi bir kız tarafından öpülmesi gerekiyor. Ve yine bir zombi olacak.
Hayır hayır, ne diyorsun? Nastya çok kıskanır, bunu yapmayacağım. Tamam, bunu çözeceğiz. Yeter ki kız arkadaşlarımız bizimle olsun. Evet, çalışmaya bile gitmediler. Soluk ciltleri sayesinde.
Bu güzel kokuyor.
Bu güzel kokuyor.
Bugün öğle yemeğinde ne var?
Bugün öğle yemeğinde ne var?
Kızlar, mısır gevreği var. Öğle yemeği için bezelye püresi ve sen Mary, eğer burada yaşamak istiyorsan kardeşim Zup ile çıkacaksın.
Oo, bir kız arkadaşım mı olacak Mary?
<laughs> Mary, ne diyorsun?
Mary, ne diyorsun? Hayır, hayır. Zup ile çıkmak istemiyorum. Onu öpmek ve onun gibi olmak zorunda mıyım? Evet Mary, ne bekliyordun? Bizim gibi ol. Hayır, istemiyorum.
Of Diana, çok güzelsin. Sana hayran kalmaktan kendimi alamıyorum. Özellikle de o soluk tenli.
Gerçekten mi? Teşekkürler Zip.
Alo Mike hocam, müsait misiniz? Kim mi? Ben Blondie. Ve telefon kulübesine gelebilir misiniz lütfen?
Blondie, ona acil olduğunu söyle.
Acil Mike hocam. Üst kata çıkamayacak kadar tembelim. Hemen geliyor.
Kızlar, Mike hocanızın bu evdeki en genç kişi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ne oldu?
Mike hocam, bir sorunumuz var. Giyecek hiçbir şeyimiz yok.
Paçavralarla geziyoruz. Alışverişe gidelim lütfen.
Kızlar hayır. Şehir dışındayız. En yakın mağaza çok uzaklarda.
Mike hocam ne kadar uzakta? Kurbağa takımının paçavralarla mı dolaşmasını istiyorsunuz? Mike hocam şuna bakın. Yakında burada delikler olacak.
Bir taksi çağıracağız.
Kızlar üzgünüm ama kimse kır evinden çıkmıyor. Ailelerinizden size kıyafetlerinizi yollamasını isteyin.
İyi Mike hocam. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Peki kızlar, bu plan işe yaramadı. Sırada ne var?
Bu kır evinden çıkamıyoruz. Apandistimin ağrıdığını söyleyelim. Hastaneye gideriz.
Mike hocam buna inanmayacak.
Kızlar apandisit hakkında her şeyi duydum. Sizi küçük yalancılar.
Şimdi ne yapacağız?
Bir parti yaklaşıyor ve giyecek hiçbir şeyimiz yok. Öyleyse 3 gün boyunca yemek yemeyelim. Tavşanların kıyafetlerine sığarız belki.
Harika fikir.
Harika fikir. Ice, beni neyle şaşırtacaksın?
Göreceksin pizza.
Bana bir süredir sürpriz yapmamıştın. Değiştirelim mi? Sen kutuyu taşı, ben de yastığı taşıyayım.
İyi tamam, kızsın sonuçta. Üzgünüm Kostya, üzgün. Tabii araba olmadan, tamam Dima. Kanatlarımızı yiyelim ve neşelenelim.
Sürprizi görmek için sabırsızlanıyorum. Ah futbolcular, nereye gidiyorsunuz?
Size gidiyoruz. Siz nereye gidiyorsunuz?
Ice beni sürpriz yapmaya götürüyor.
Pizza sürpriz olmayacak. Hadi kızarmış kanatlar istiyoruz.
Hayır Ice, kanatları kızartmayacağız değil mi?
Hadi pizza, müşteri her zaman haklı ve bahşişlidir.
Hayır.
Kolotuşki'nin vampirin dairesi.
Evi. Numara.
1, 2, 3. <laughs> Yandın evet. Hadi bir daha. Yanlış şey yapıyorsunuz. Hadi yastık kılıflarına nakış işleyelim.
Nakış mı? Hayır.
Pushkin.
Evi.
Kolotuşki'nin Vampiri.
Sokağı. Dairesi.
Numara. 13, 6, 2, 3, 4.
1,
<laughs> Hiç az değilsin.
Kızlar, bir ziyaretçiniz var.
Kim? Basketbolcular mı?
Hayır, maskot. Kapıyı açmak ister misiniz yoksa onu kovmalı mıyım?
Kızlar, kapıyı açamaz mıyız?
Yani her zaman saklanamayız.
Kızlar, ama yarın kreminde çalışma yapacağımıza dair kendimize söz verdik. Tamam, şimdi sizi görecek. Anlamıyorum. Herkes bize mi gelecek? Kim kaldı?
Onu geri gönderebilirim.
Yapma. Açacağız.
Bu maskot. O iyi bir çocuk.
Kızlar iyi şanslar. Sadece iyi çocuk korkutmayın.
Zip, benimle dalga geçme. Kızlar, şimdi açılıp konuşacağız. Hey maskot, biziz. Endişelenme. Sadece biraz farklıyız. Umarım maskot bayılmaz. Selam maskot.
Selam maskot.
Sakın korkma.
Biz hala tavşan takımıyız.
Neredeyse aynılar. Sadece görüntüleri değişti. Evet maskot. Bugün çalışmayı atladık. Ama yarın orada olacağız.
Ha? Demek bu yüzden çalışmaya gelmediniz.
Bekle maskot. Her şeyi açıklayacağız. Lütfen maskot. Sadece dinle ve korkma.
Kızlar sizden korkmuyorum ama bunu sizden beklemiyordum.
Heh, harika maskot. Biz de senden bunu beklemiyorduk. Bize sırt mı çeviriyorsun?
Diğerlerinin ne yapacağını düşünsenize.
Yapmamalıydınız. Bunu kabul etmemeliydiniz. Of kızlar. Bunu maskottan beklemiyordum. Yine de biliyor musunuz kızlar? Hepsi bizi olduğumuz gibi kabul etmek zorunda. Çocuklar, siz bizi yeni tavşan takımı olarak kabul edecek misiniz? Yorumlara yazın. Bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ve yeni harika videolarımızı bekleyin. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Kızlar maskotu korkuttunuz mu?
Evet, korktu.
Evet, korktu.